Herkese merhaba arkadaşlar, ben Güney. Ee, bugün sizlerle beraber, benimle beraber Minecraft oynamak isteyenler için kolay bir yol. <clears throat> Şifreyi hemen söyleyelim arkadaşlar. on bir kırk iki altmış iki benle beraber, hem bir de Grand Theft Auto beş yani G T A beş modda oynuyorum. Benimle oynamak isteyenler hemen e, böyle yazabilir arkadaşlar. Neden bu böyle kısa oldu diyenler, şimdi on bir kırk iki altmış iki videoyu geri sayıp izleyebilirsiniz bunu arkadaşlar. Ee, buna like patlaması gelirse arkadaşlar videoyu biliyorum hiç amaçlı değil. Ama benimle oynamak isteyenler böyle yazıp da benimle oynayabilir arkadaşlar. Ee, bu videomuz biraz kısa oldu. Hoşçakalın arkadaşlar. Bari bir dakika olsun da bitirelim arkadaşlar. Ee, şunu da söylemiş olayım. Neden birkaç gündür video gelmeyen diye sorun olursa şimdi bir video. Ee, birkaç gün arkadaşlar derslerimi böyle çalışmam gerekiyordu. Derslerimi arkadaşlar çalışmadığım için bayağı bir e, yaptım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar e, hemen söyleyeyim, videosuz kalmayın. Hortuma da gelmeyin arkadaşlar. Görüşmek üzere.